Mezar sulamanın ölüye faydası var mıdır?
Mezarı sulamanın bir gayesi vardır. Eğer orada herhangi bir şey ekilmişse, o yeşersin diye sulanıyorsa bu doğrudur. Yeşerince, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. <clears throat> Bütün ot olsun, ağaçlar olsun, hepsi diridir ve hepsi Allah'ı zikreder. Mezarlıkta olunca o zikir aynı şekilde bir nurdur. Orayı kaplar. Zaten mezarlıkların yeşil olmasının sebebi de budur. Yok eğer sadece su dökelim deniyorsa bu doğru bir şeydir, bu batıl bir şeydir. Birbirine karıştırılmış demektir. Eğer orada yeşerecek bir şey varsa suyu dökmek gerekir. Yoksa suyun herhangi bir faydası mezara olmaz, mezardakine olmaz. Ama ağaca olur, çiçeğe olur. O çiçekte yeşil olduğu sürece Allah'ı zikreder. Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. O zikrin nuru oraya da iniyor. Oradan o aleme iniyor. Onun için yeşilliğin faydası vardır ama suyun tek başına faydası olmaz. Sadece su dökelim dersek bu doğru değil. Bu batıl bir şey olur. Kendi kendimize ürettiğimiz bir şey olmuş olur.